Değerli kardeşlerim, Delil-i Talib isimli kitabımıza devam ediyoruz. Namazın kavli sünnetlerinden bahsediyorduk. Yani namazda söylenecek ve sünnet olan sözlerden. Şimdi dedik ki en son namazda وَالصَّلَاةُ فِي التَّشَهُّدِ الْأَخِيرِ عَلَى آلِهِ aleyhisselam وَالْبَرَكَةُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِمْ وَالدُّعَاءُ بَعْدَهُ. Dedik ki son teşehhütte, yani namazın son oturuşunda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmek namazın rukunlerinden. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytine ve ehli beytine salat etmek ve onlara bereket dilemek, yani Allahümme salli ala Muhammed'inden sonra ve ala ali Muhammed ve barik ala ali Muhammed demek bu sünnetten. Bu sünnettendir dedik. Az önce de dediğim gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmek namazın teşehhüd, son teşehhüdde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmek namazın rükünlerinden. Ve bunu daha önceki derslerimizde gördüğümüz gibi en azı Allahümme salli ala Muhammed demen gerekir. En azı. Ve en eftal sigası ise Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala ali İbrahim inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. En eftalı böyle demek. Diğer başka sigalardan da varit olmuş. Onları da diyebilirsiniz. Fakat en eftalı deminki zikrettiğim gibi. En azı ise Allahümme salli ala Muhammed. Kişi namazın son oturuşunda Allahümme salli ala Muhammed dediği an namazı geçerli olmuş olur. Bu en azı. Şimdi bir mesele zikredeceğim. Bu çok sorulan bir sorudan dolayı bu meseleyi zikredeceğim. <clears throat> Şimdi kişi imama sonradan yetiştiği zaman, mesbuk diyoruz biz buna. Mesbuk yani imama sonradan yetişen kişi. İmama sonradan yetişirse ve imam da son teşehhüdü için oturursa, yani en son oturuşuna oturursa, diyelim ki bir kişi imama bir rekatı kaçırdı. Cemaatte bir rekatı kaçırdı. İkinci rekatta yetişti. İkinci rekatta yetişti. Veyahut da son rekatta yetişti. Fark etmez. Farz et imam son rekatta oturdu. Yani son oturuşunda oturdu. Bu kişi bir rekat kaçırmıştı cemaatte mesela. Bir rekat kaçırmıştı. Şimdi bu kişi imam ise son rekatta, yani son oturuşta. İmam ettehiyyatı okuyor. Allahümme salli, Allahümme barik okuyor ve duaları okuyor. Şimdi imama sonra da yetişen kişi de ettehiyyatıdan sonra Allahümme salli, Allahümme barik ve duaları okuması gerekir mi, gerekmez mi? İlim ehli diyor ki kişi imama sonradan yetişmiş ise ve imam son oturuşunda ise imama sonradan yetişen kişi sadece ettehiyyatı okur. Sadece ettehiyyatı okur. Allahümme salli, Allahümme barik duaları okumaz. Veyahut ondan sonra dua yapmaz. Sadece ettehiyyatı okur. İmam daha uzun yaparsa ettehiyyatı bitirdikten sonra tekrardan ettehiyyatı tekrar eder yani. Tekrar eder. İmam selam verirse kişi direkt kalkacak ve kaçırdığı rekatı kılacak. Fakat mesela diyelim ki kişi tam imam otururken namaza yetişti. İmam teşehhütteyken namaza yetişti. Tam imam son oturuşta namazda yetişti diyelim. Sen de tam geldin oturdun. Tam ettehiyyatı okumaya başladın. İmam selam verdi. Ne yapacaksın sen? Direkt kalkacaksın. Velev ki ettehiyyatı bitirmesen dahi. Yani ettehiyyatı bitirmeye beklemeyeceksin. İmam ikinci selamı verdikten sonra sen direkt kalkman lazım. Ettehiyyatı bitirmek için oturmayacaksın. Ancak bir yerde ettehiyyatı bitirmen gerekir. Bu önemli bir mesele. Bunu özellikle size zikretmek istedim. Diyorlar ki bir yerde ettehiyyatı oturmadan ettehiyyatı bitirmeden kalkman caiz değildir. O da ne zaman? Eğer ettehiyyatı kendisine mesbuka vacip olursa. Ne zaman vacip olur?
Bir tek durumda vacip olur. O da ne zaman? Mesbuk imama sadece iki rekat yetişirse. Diyelim ki sen geldin, imam iki rekat kılmış idi. İki rekatı kılmış idi. Sen imama üçüncü rekatta yetiştin. Dolayısıyla sen iki rekat daha kılman gerekir. Üçü ve dördü kılman gerekir. Şimdi imam üçü ve dördü kıldıktan sonra oturuyor. Sen de oturuyorsun. Senin için kaçıncı rekat olmuş oluyor? İkinci rekat yani. İkinci rekatta oturmuş oluyorsun. İşte senin o ikinci rekatta oturuşun, orada senin ettehiyyatı okuman, daha önceki derslerde gördüğümüz gibi ettehiyyatı okuman senin için vaciptir. Çünkü birinci oturuşta ettehiyyatı okuman vaciptir. Dolayısıyla senin için o ikinci rekatta yani imam son rekatta senin de ikinci rekatın olmuş oluyor. İmam selam verdikten sonra sen kalkıp iki rekat daha kılacaksın. Şimdi senin o oturuşun, ikinci rekatta oturuşun senin birinci teşehhüd olmuş oluyor. Dolayısıyla bu oturuşunda senin ettehiyyatı bitirmen vaciptir. İmam selam verirse dahi, mesela sen diyelim ki imam birinci oturuşta sen geldin, imama yetiştin ve oturdun. Birinci senin yani oturuşun olmuş oluyor. Senin o ettehiyyatı bitirmen vacip olmuş olur. Yani imam selam verdikten sonra direkt kalkmazsın, bilakis ettehiyyatı bitirmen gerekir. Ettehiyyat bitirdikten sonra ancak kalkarsın. Yani imama üçüncü rekatta yetişir, yani iki rekatı kaçırırsan imamla, sonradan imam oturursa son teşehhüde, senin için ise birinci teşehhüd olursa, senin orada ettehiyyatı bitirmeden yani kaza iki rekat kaçırmıştın ya, o iki rekatı kaçırdığın o iki rekat için kalkacağın zaman ettehiyyatı bitirmeden kalkman caiz değildir. Bu durumda, sadece bu durumda ettehiyyatı bitirmen gerekir. Bu durum yoksa, yani iki rekat kaçırmamışsan, İmam selam verdiği an sen ettehiyyatı bitirmesen dahi direkt kalkman gerekir. İnşallah anlaşılmıştır. Naam. Sonra dedik ki <clears throat> ve dua'u ba'dehu, aynı şekilde sünnet olan, kavli sünnetlerden olan birisi de yani Allahümme salli'den sonra dua etmen ve özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olan duaları yapman sünnettir. Allahümme inni, özellikle Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min fitnetil mahya vel memat ve min fitnetil mesihid deccal gibi.
Ve Allahümme inni a'udhu bike minel me'themi vel mağram gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olan duaları yapman müstehaptır. Şimdi şuna dikkat edilmesi gerekir. İlim ehli diyor ki duada, namazda dua ederken dünyalık lezzetleri ile dua etmen caiz değildir. Eğer bunu yaparsan namazın bozulur diyorlar. Ne gibi dünyalık lezzetleri? Yani sırf %100 dünyalık lezzeti için dua ediyorsun. Ne gibi, neye örnek veriyorlar? Misal diyorsun ki duada, ey Allah'ım bana güzel bir kadın mesela nasip et. Veyahut da bana dabbetün himlace diyorlar. Yani himlace demek eskiden atlar böyle fazla sarkıntı yapmayan at veyahut da eşek. Yürür yani giderken fazla sarkıntı yapmıyor. Fazla yukarı ve aşağıya gitmiyor. Rahat gidiyor yani. Bana mesela dabbetün himlace nasip et mesela. Böyle bir rahat binek nasip et. Veyahut da bana rahat bir diyelim ki güzel bir elbise nasip et gibi sırf dünyevi lezzetlerle alakalı olan duaları etmen caiz değildir. Ama mesela salih kadın nasip et diyebilirsin. Çünkü bu dünyalık o da olsa dahi ahiretle de alakalı. Salih bir kadın mesela. Veyahut da benim kederimi gider, hüznümü gider. Bütün bunlar ahiretle de alakalı. Veyahut da bana helal rızık ver. Çünkü helal rızık ahiretle alakalı. Helal rızık ahiretle alakalı. Ama sırf dünyevi bir şey istersen bu caiz değildir diyor. Ama namazda. Namazın dışında istediğin duayı yap. İster dünyevi bir şey iste, yani ister ahiret bir şey iste, ister yani herhangi bir dünyevi lezzetlerden bir şey iste, bir beis yok namazın dışında. Ama namazın içinde sırf dünyevi lezzetleri talep etmemen gerek. Mesela bana öyle bir ev nasip et ki diyorsun ki işte 10 tane odası olsun. Sırf dünyevi lezzetler. Bunlar caiz değildir. Bunların dışı namazın dışı. Bunları namazın dışında dua edersin. Ama namazın içinde sırf dünyevi lezzetler ile dua etmen caiz değildir. Aynı şekilde namazda muayyen bir kişiye dua etmende bir beis yoktur. Ey Allah'ım falan kişiye merhamet et. Falan kişiye mesela rahmet et. Ey Allah'ım anneme babama merhamet et mesela namazın teşehhütteyken. Böyle bir dua etmende bir beis yoktur. Muhatap almadığın müddetçe. Nasıl muhatap? Yani mesela nasıl muhatap almadığın müddetçe? Mesela diyorsun ki namazda Diyorsun ki mesela Allah sana rahmet etsin. Allah sana mağfiret etsin. Sana. Yani sanki önünde konuşuyormuş gibi. Böyle yapmadığın müddetçe bir beis yok. Ama böyle yaparsan Allah sana rahmet etsin. Sana değil, muhatap alırsan yani. Allah sana merhamet etsin. Allah sana rahmet etsin diye bu caiz değil. Ama Allah anne babama rahmet etsin. Allah ona rahmet ona değil. Muhatap almadan bunda bir beis yok. Sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhatap alırmış gibi mesela Esselamu aleyke, Allah'ın selamı sana olsun ey Nebi. Çünkü burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çağırmak yok. Arapçada hitap sanki önündeymiş gibi, onu o kadar çok seviyorsun ki sanki önündeymiş gibi ona dua ediyorsun. Yoksa onu çağırmak manasında değil. Bunda bir beis yok. Bazılar diyor ki işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Allahümme salli ala Muhammed denilmesi gerekir. Yani aleyke, sana salat olsun denilmemesi gerekir diyorlar veya sana selam olsun denilmemesi gerekiyorlar. Bu bazı sahabelerden İbn Mesud'dan varit olsa dahi çoğu sahabeler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra dahi Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü diye namazlarında böyle dua etmişlerdir ki bunların başında Ömer radıyallahu teala anhu var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra halen Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diye dua etmiştir. Muvatta İmam Malik'te geçtiği gibi. <clears throat> Şimdi bunlar bilindikten sonra <clears throat> namazdan sonra, namazdan çıktıktan sonra da yapılacak bazı sünnetleri vardır. Bu da Allahu Teala'yı zikretmek, istiğfar etmek, farz namazlarından sonra Allahu Teala'yı zikretmek ve istiğfar etmek. Yani farz namazından sonra mesela 3 defa estağfirullah, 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 Allahümme entesselam ve minkesselam, tebarekte ya zel celali vel ikram. Müslim'de geçtiği gibi, Thevban'ın hadisinde geçiyor. Bunu demen. Ondan sonra yine Müslim'de geçiyor. Abdullah İbni Zübeyir'in hadisinde La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La ilahe illallah La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehul senâ'ul hasen la ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lehu kerihel kafirun. Bu da Müslim'de geçiyor. Sonra Buhari ve Müslim'de de La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani lima atayt ve la mu'ti lima mena't ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Bunları demen sünnettendir namazdan sonra. Sonra hepinizin bildiği gibi 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber. Sonra 100. defada La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. En fazla varit olan şey budur. Aynı şekilde başka sigalar da varit olmuştur. Mesela 10 defa Subhanallah, 10 defa Elhamdülillah, 10 defa Allahu Ekber. Veyahut da 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa da Allahu Ekber. Veyahut da 25 defa Subhanallah, 25 defa Elhamdülillah, 25 defa Allahu Ekber, 25 defa da La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bütün bunlar varit olmuştur. Fakat en fazla deminki zikrettiğimiz 33, 33, 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Vallahu Ekber. Ondan sonra 100. defada La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu en fazla bu vardır. Peki bu zikirleri nasıl yapman gerekir? En eftalı nedir? İstersen ilk önce 33 defa elhamdülillah, sonra 33 defa ilk önce 33 defa Subhanallah, sonra 33 defa elhamdülillah, sonra 33 defa Allahu Ekber. Sonra da 100. defada La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku. İstersen böyle dersin. Veyahut da en eftalı, bundan daha güzel olanı da hepsini bir deme. Yani o ilk önce 33 defa Subhanallah velhamdülillahi vallahu ekber. Sonra Subhanallah velhamdülillahi vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi vallahu ekber. Böyle hepsini cem ederek 99 defa bunu demen. Sonra la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. En eftalı böyle demen daha eftaldır. Tabi bunları sünnet olan parmaklarınla yapman. Yani iki parmağınla da yapabilirsin. Bir beis yok. Fakat eğer sayıları karıştırıyorsan tesbih gibi veyahut da taşla veya tesbih ile bunları saymanda da bir beis yoktur. Bir beis yoktur. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala Mecmu'ul Fetava 22. ciltte diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu teala anhayı taşlar ile tesbih çektiğini gördü ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu inkar etmedi. Aynı şekilde taşlar ile tesbih çektiği Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan da rivayet ediliyor diyor Şeyhülislam İbn Teymiye. Sonra diyor ki İbn Teymiye ama ittihaduhu min gayri hacetin, yani hacet bulunmadan bu tesbih edinmek Ev izharuhu linnas veyahut insanları gösteriş için bu tesbihleri edinmek. Ne gibi? Tasavvufçuların yaptığı gibi. Ne diyor? Mislu ta'liqin fil unuk. Boyuna astıkları gibi. Tarikatçılar boyuna asıyorlar tesbihi. Tarikatçıların, tasavvufçuların boyuna astıkları gibi böyle gösteriş için yapmaları. Ev ce'luhu kessivari fil yed veyahut da koluna sanki bilezik şeklinde tesbihi koluna bağlaması ve nahvi zalik ve buna benzer şeylerde fehâdâ riyâun bir riyadır. Ev mazinnetir riya veyahut da riyaya riya zannedilen şeylerdir. Yani riyaya yol açar. Ve müşabehetil murain veyahut da min gayri hacet veyahut da riya yapanlara benzemektir. El evvelu muharram birincisi haramdır. Yani riya birincisi den kasıt riya haramdır. Ve thani ikincisi ise yani ikincisi neyi kastediyor? Riyacılara, riya yapanlara benzemek ise akallu ahvalihil keraha. En az hali ise mekruh olmasıdır. Ne? Eğer bu olmazsa hacet bulunduğu zaman sayıları karıştırıyorsan tesbih edinmende de bir beis yoktur. Şimdi sabah ve akşam namazlarına has bazı zikirler var. Bu da sabah ve akşam namazından sonra 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Veyahut da sabah ve akşam La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. 10 defa bunu deme sünnettir. Şimdi Nesai'nin hadisinde Muad ibn Cebel'den böyle geçiyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Başka bir hadis var. O da Tirmizi'de geçiyor. Ebu Zer'in hadisinde. O da şöyle geçiyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani yuhyi ve yumit ziyadesiyle. Bu ziyade hadiste sabit mi değil mi? Yani bundan 10 sene önce, 15 sene önce bayağı bir Suudi Arabistan'da ilim ehli arasında, ilim talebeleri arasında bir ihtilaf vardı. Yuhyi ve yumit sabit mi değil mi diye, pardon daha fazla 15 sene demişim yani 25 sene önce. Yuhyi ve yumit sabit mi değil mi ilim ehli arasında bayağı bir ihtilaf oldu. Sonra Şeyh bin Baz rahimullahu teala bu ihtilaf talebeler arasında bir kalplere Birbirine karşı nefret yol açtığından dolayı Şeyh bin Baz rahimehullah teala birçok dersinde buna değindi ve ikisinin de sabit olduğu, ikisinin de ayrı hadis olduğu, dolayısıyla isteyen yuhyi ve yumit ziyadesiyle, isteyen de bunu ziyade etmeden demesinde bir beis yok diye birçok dersinde zikretti. Aynı şekilde sabah ve akşam namazlarından sonra Allahümme ecirni minen nar 7 defa bunu demek de sünnettir. Ebu Davud'da geçtiği gibi ve bütün namazlarda bildiğiniz gibi Ayetel Kursi namazdan sonra, farz namazlarından sonra Ayetel Kursi, İhlas ve Muavvideteyn, Kul a'udhu bi rabbin nas, Kul a'udhu bi rabbil felak ayetlerini okumanda da, surelerini okumanda da bir beis yoktur. Bunlar namazın kavli sünnetleri. Bir de namazın fiili sünnetleri var. Muallif rahimehullahu teala bunları teker teker zikredecek ki bunlar daha fazladır. Diyor ki muallif rahimehullahu teala ve sunenul ef'ali, namazdaki fiili sünnetler ise ve tusemmel heyat, bunlara heyetler de deniliyor. Yani namazın heyetleri, yani fiili sünnetler nedir? Raf'ul yedeyni ma'a tekbiratil ihram. Birincisi ellerini kaldırmandır. Ma'a tekbiratil ihram, iftitah tekbiriyle, tahrim, ihram tekbiriyle, yani ilk namaza başladığın zaman Allahu Ekber demen nedir? Nedir? Namazın rukunlerindendir. Onu önceki derslerimizde gördük. Allahu Ekber demen namazın ruknudur. Onu demezsen namaza girmiş olmazsın. Namazın geçersiz olur. Ama tekbir ile birlikte elini kaldırman, Allahu Ekber esnasında elini kaldırman ise sünnettir. Elini kaldırmazsan, sadece Allahu Ekber dersen namazın geçerlidir. Bir beis yok. Ama sünneti terk etmiş olursun. Birincisi raf'ul yedeyni ma'a tekbiratil ihram. İhram, tahrim tekbiri esnasında elleri kaldırmak. Elleri nereye doğru kaldırırsın? İstersen çoğu hadislerde omuzlar hizasına kaldırılır geçiyor. İbn Ömer'in hadisinde olduğu gibi. Başka bir hadiste Müslim'de geçen Malik İbn Huveyris'in hadisinde kulaklar hizasına, yani kulaklar hizasına da kaldırmanda bir beis yok. İkisini de yapabilirsin. İkisini de yapabilirsin. Ne zaman? İnde tekbiratil ihram, ma tekbiratil ihram, tekbiratil ihram ile esnasında. Daha ve inde ruku'i, ve ruku esnasında, rukuya giderken Da ve inder raf'i minhu ve rükûden kalkarken. Dolayısıyla elleri kaldırmak sünnet olan elleri üç yerde kaldırılır. Bir, iftitah tekbiri. İkincisi rükuya varırken. Üçüncüsü de rükudan kalkarken. Bu üç yerde ellerini kaldırman sünnettendir. Şimdi çoğu ilim ehlinin, çoğu mezheplerin görüşü budur. İmam Ahmet'ten bir rivayet ki bu rivayeti Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullahü teala'nın görüşü. Diyorlar ki aynı şekilde elleri kaldırmak dört yerde sünnettir. Dördüncüsü ise birinci teşehhütten sonra kalktıktan sonra. Birinci teşehhütten yani birinci oturuştan kalktıktan sonra da ellerini kaldırman sünnettir diyorlar. Bu da Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşü ve bu zamandaki bazı ilim ehlinin görüşü. Şeyh Useymin ve Şeyh Bin Baz gibi alimlerin görüşü. Fakat çoğu ilim ehli mezhebin meşhuru da İmam Malik'e göre de Şafilere göre de sadece üç yerde el kaldırılır. Dediğim gibi iftitah tekbiri rükuya giderken ve rükudan kalkarken. Çünkü çoğu hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece üç yerde elini kaldırdığı sabit. Hatta İbn Hacer el-Askalani Fethül Bari isimli kitabında 17 tane sahabeden naklediyor. Üç yerde ellerini kaldırdıklarına dair. İftitah tekbirinde rükuya varırken ve rükudan kalktıktan sonra. Bunların arasında Abdullah İbni Abbas var, İbni Zübeyir var, Sehl İbni Sa'd var, Cabir var, Enes var. 17 tane sahabe zikrediyor. Birinci teşehhütten, oturuştan kalktıktan sonra elini kaldırmak da sadece İbn Ömer radıyallahu teala anhu'dan sabit. Ve Darukutni gibi çoğu hadisçiler de diyor ki bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit değil. Bu hadis merfu değil. Bilakis İbn Ömer'den sabit. Peygamberden sabit değil. Dolayısıyla çoğu hadisler sadece üç yerde zikredildiğinden dolayı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece üç yerde elini kaldırdığından dolayı ve çoğu sahabe de bu görüşten olduğundan dolayı 17'den fazla sahabe İmam Ahmet ve çoğu ilim ehli diyor ki sadece üç yerde elini kaldırılır. Teşehhüden, birinci teşehhüden sonra eller kaldırılmaz diyor.
Bazıları şad bir görüş daha alıyorlar. Bu da onlar da diyorlar ki bütün tekbirlerde el kaldırılır. Yani secdeye varırken de secdeden kalkarken de eller kaldırılır. Bu görüş ise en zayıf görüş. İbn-i Recep rahimullahu teala bu görüşü zikrediyor. Sonra diyor ki bu görüşü sadece zahiriler aldı diyor. Hiçbir mezhep bu görüşü kabul etmiyor. Sadece zahiriler bu görüşü alır diyor. Ve bu konuda varit olan hadisleri hepsine şaz diyor. Yani zayıf diyor ve sahih hadislere muhalefet ettiğinden dolayı şaz olarak kabul ediyorlar. Bütün yani çoğu muhaddisler, bütün mezhepler bunu şad olarak kabul ediyorlar. Naam. Ala kulli hal bugünlük bu kadarla iktifa edelim. Bakayım. Ve inde rükû inde rafa ve hattuhuma. Tabi bugünlük bu kadarla iktifa edelim. İnşallah ileriki derslerimize devam ederiz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.